Oh, unutuyordum lan. Oh, bugün maç başlayacak. Maç başlıyor. Maç başlıyor. Evet.
Lan öküz gibi bağırmasana oğlum. Maç başlayacaksa başlayacak. Bana başlayacak. Allah Allah.
Kes. Maç başlıyor. Hemen başlıyor.
Bana ne lan? Bana ne? Hangi maç?
Senin ben ananı s-
Sus lan şerefsiz. Burada işimi gücümü yapamıyorum. Rahatsız ediyorsun.
Hadi, hadi bakalım maçı başlattım. Evet sevgili seyirciler, şu anda şey yapıyor.
Ne maçı bu? Oo bizim maç.
Hadi oğlum. Evet, evet şey var ve olacak ve gol. Oo, hadi vur. Bekledim. Hadi, hadi oğlum vur, vur. Evet sevgili seyirciler, şu anda e, ne olamaz, olamaz. O, o.
Hayır! Lan bağırmayın öküz gibi.
Kes lan. Hadi, hadi oğlum. Sevgili seyirciler, şu anda vuruyor. Hadi, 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 hadi. Ve vurdu, ve vurdu, gol. Ah be, ah be. Gol. Evet sevgili seyirciler, gol oldu. Devam ediyoruz sevgili seyirciler.
Sus lan.
Evet sevgili seyirciler, şimdi vuruyor.
Ya geri zekalar niye iki saattir bağırıyorsunuz? Ya maç var görmüyor musun? Niye kapattın ya? Göremeyeceğiz şimdi, kazandılar mı? Kaybettiler mi? Ya ben...
Saldırış, saldır şu an.
Hayır! İşim gücüm var. Benim çalışmam gerek. Siz burada ne yapıyorsunuz ya?
Yapıyor sen.
Ya ben işim gücüm var diyorum. Sen burada ne diyorsun bana bak. Şakanın zamanı değil. Eğer izleyeceksiniz maçınızı düzgün izleyin. Yoksa kumanda sonsuza dek bende kalın. Al açıyorum, kumanda da bende kalıyor.
Ahmet Ay. Ahmet Ay tam bir enayi. Enayi Ahmet.
Sus lan!
<laughs> Ama devam edelim.
Tamam tamam.
Neyse, izlemeye devam edelim maç. Evet.
Aa, bizimki kaybetmiştik. Televizyon kapalıyken kaybetmiş bizimki.
Aga be.
Ya of ya. Ulan Ahmet ne yaptın yine yaptın yapacağını. Ya of ya of ya. Kayıt.
Oğlum adamları biz bir türlü tezahürat, tezahürat ne diyorlar ne? Neyse. Biz onlara tezahürat yapamadık. Adamlar da kaybetti. Ahmet!
Gel lan buraya.
Ben gelmiyorum ya, yiyor mu?
Gel.
Gelmiyorum.
Gelmezsen biz geliriz ağzına burnuna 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 kırarız.
Yiyorsa gel lan.
Neyse. Yiyorsa gel gidelim dedi. Gerizekalı biz yiyoruz. Yiyoruz lan. Yürüyün lan gidiyoruz yürü. Hadi, hadi gidelim lan şu gününe gösterelim şu gerizekalıya.
Gösterelim gösterelim. Ben de beterini gösterelim. <laughs>